Arsalarımız 3 adet, her biri 460 metrekareden oluşmaktadır. Yalova bölgesinde muhteşem bir konumda olan parsellerimizin her cepheden yolu mevcuttur. Mavi bayrak sahibi Kaytazdere plajına sadece 2 kilometre mesafededir. Osman Gazi Köprüsü'ne ise sadece 4 kilometre mesafede bulunmaktadır. Diğer taraftan doğa ile iç içe, yeşillikler içinde bir ortamda bulunmaktadır. Aynı zamanda Yalova'ya 20 dakika ve Karamürsel'e ise sadece 10 dakikalık mesafededir.